Tembel haksızdır. Allah'tan bekleyeceği bir şey yoktur. Hasta haklıdır. Anası babası ağır hasta olduğu için, onlara baktığı için çalışamayan haklıdır. Onda Allah herhangi bir mazeret buluyor. Sakat, o da haklı. Mahpus, o da haklı. Onun da hakkı var. Ümmetin malında hakkı var. Tembelin ümmetin malında hakkı yoktur. Ümmetin moralini kullanmakta da hakkı yoktur. Çünkü biz tembeller kahvehanelerde oturduğu sürece, delikanlı adamlar bir daha evlenir misin desen kıs kıs gülecek adam ihtiyar diye emekli oluyor. Evlenmeye, tarla sahibi olmaya, apartmana gelince daha genç mübarek. Ama işe geldi mi yok, bitti, çok çalıştı. Çocukluğundan beri çalışıyor. Çocukluğundan beri de yiyorsun beyefendi. Çocukluğundan beri yiyorum diye 50'den sonra bıraktın mı yemek yemeyi? Hırsa geldi mi Karun hırsı, çalışmaya geldi mi yaşlı. Bu ümmet çalışkan, çalıştığını da dillendirmeyen bir ümmettir. Çok çalışıyorsa çok kazanıyor zaten. Çünkü biz çalıştıkça Rabbimiz bize sevap yazıyor diye iman ediyoruz biz. Çoluk çocuğumuza yedirdiğimiz rızkımızın verdiğimiz sadakalar gibi defterimize yazıldığına inanıyoruz biz. Biz çalışıyoruz da sonra maaş alıyoruz değiliz sadece. Hem maaş alıyoruz, hem bütçemize para giriyor, hem Rabbimizin rızasını kazanıyoruz. Böyleyiz, böyle kuruldu bu ümmetin düzeni.